Senaryosunda ciddi mali farklar üzerinde çok zaman geçmeden kapanacak yatırımların sürekli olması halinde ciddi karlar elde edilebileceğiz. Ve 2030 senesinden sonra da kâra geçebileceğiz ki Almanya zaten bugünden geçmiş durumda. Bu enerji devrimi raporunun sonu, ancak ben burada size bir de Mersin için
Son 3 dakikanız var.
son 3 dakika, 5 dakika daha alabilirsem.
Tamam.
Mersin için ikinci bir rapor daha hazırladım. Biraz vakit çalıyorum, diğer arkadaşların hakkını alıyorum ama üzülerek. Önce bir Mersin'i siz zaten tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Burada Mersin'in yaklaşık %54'ünün ormanlarla kaplı olduğunu rakamlarla beraber burada görebiliyoruz. %27'lik ormanlarla, %27'si ormanlarla kaplı olan Türkiye'nin ortalamasının Mersin'e göre burada Türkiye ortalamasına göre iki katı olduğunu vurgulamakta yarar var. Mersin doğal hayatı bakımından Türkiye'nin en nadide bölgelerinden birisi olduğunu şu sebeple söyleyebiliyoruz. 4600 yöreye özgü endemik türe ev sahipliği yapıyor. 240 tane doğal hayat ve tarihi sit alanına sahip. 39 nesli koruma altına alınmış hayvan türünü barındırıyor. Ki bunları ben değil, Mersin Valiliği söylüyor. Mersin'de yapılması, bütün bunlardan sonra Mersin'de yapılması riskli planlanan sanayi ve enerji yapılarına dikkatinizi çekmek istiyorum. Bütün bu bilgilerin Mersin'in ışığında 3 tane kömürlü termik santral yapılması planlanıyor. Bir tane sülfürik asit tesisi yapılması planlanıyor. Bir tane çimento fabrikası, 2 tane doğal hayat için kritik bölgede olmak üzere toplam 3 tane hidroelektrik santral projesi, 4 kimya fabrikası ve en büyüğü de en büyük tehlikede bir nükleer güç santrali planlanıyor. Bütün bunlardan sonra ben aslında size Anna'nın hikayesini de paylaşmak istiyorum. Anna'nın ailesi Çernobil faciası sırasında Pripyat'taydı. Kazaya tanık oldular ve kirlendiler. Anna henüz 4 yaşındayken beyin kanseri teşhisi konuldu. Fotoğrafçı Robert Knoll 2005 ve 2011 yılları arasında Anna'yı izledi. Film İngilizce. İngilizce olmasına rağmen Türklerin duyguların lisanı olmadığını düşünüp sizinle Anna'yı paylaşmak istiyorum. Ukraynalı Anna'nın herhalde açmayacak. Bir saniye. Ukraynalı Anna'nın Mersinli Ayşe olmaması dileğiyle.
Can she tell me a bit about how she feels?
Можешь немножко рассказать, что ты чувствуешь?
Грустно.
Very sad.
Очень грустно, что так получилось.
It's very sad that it happened this way.
So how does she start her day?
Как ты начинаешь свой день?
Встаем. Сначала улыбнусь солнцу.
First I wake up and I smile. I smile to the sun, as usual.
Could you ask what she's drawing at the moment?
Аня, расскажи нам, что ты рисуешь сейчас.
Море и островок.
This is a sea and a little island.
So what kind of things she likes to draw?
Расскажи, что ты любишь рисовать?
На разные пейзажи, мишка, мальчишка.
Different landscapes, bears and hares. The wind behind the window bends the tree branches. So does life bends me really hard. I sit here alone and I dream about a lot, and you will not know about this, never. I will live through all, and I will become stronger, and I will leave something for you to remember me.
Teşekkür ediyoruz.
Tabii ki Anna'nın hikayesi burada bu işin sadece mücadelenin bir insanlık boyutunu ortaya koyuyor. Mersin ve çevresi için bu yapılması planlanan tesislerin aslında birer ölüm fermanı olduğunu ilan ediyoruz. Çok sınırlı ve düşük yoğunlukta tıbbi ve endüstriyel amaçlı kullanımları dışında çevreye yayılan zararlı radyasyonun en önemli kaynağı olan nükleer santral kazaları ve radyoaktif atıkları en ağır risk grubu olan hem gözlemlenemez hem de denetlenemez riskler arasında. Enerji ve nükleer enerji sadece sanayi sektörünün değil, tarım, orman, turizm, sağlık gibi tüm sektörlerin içinde bir yerde. Yalnızca nükleer enerji ve sanayi sektörünün katkısı ve katılımıyla alınan kararlar ülke ve enerji sorunlarını çözemez ki bunları halka da bir şekilde sormak gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası bize diyor ki, herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahip. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevrenin kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşın ödevi. Devlet herkesin hayatını beden ve ruh sağlığı için de sürdürmesini sağlamak, insan ve madde gücünde tasarruf ve verimini arttırmak, işbirliğini gerçekleştirmek amacıyla sağlık kuruluşlarının tek elden planlayıp hizmet vermesini düzenlemekle mükellef. Ki dolayısıyla bizim çevre mücadelesi hem insanlık vazifesi kadar aynı zamanda da vatandaşlık görevimiz. Son olarak bir kısa videom daha var hocam. Çok açtım biliyorum ama evet, çok kısa olacak.
Yani yanlış anlamayın, bu sizi sıkıştırmak değil yani.
Hı hı, tamam.
Programı atölyelerine
Farkındayım. Tamam, tamam.
Işıklar. Işıklar.
Bitiriyorum hocam.
Ha, bu birisi.
Bu çok güzel işte.
Evet, bu çok harika. Bizim gönüllü sunumu.
İşte bu 10 numara bir resim. Reklamlar.
Alkış.
Alkışla da moralin dolu. Moralin dolu gaza getir vallahi ya.
Alkışlayacağım.
Tabii canım.
Kapatayım.
Videodan sonra.
Tamam.
Heyecan yap.
Beni öldürseler öldürsen.
Ben oraya çok çıkmak istiyorum.
Video çekiyorum.
Alkışla, alkışla.
Helal olsun sana be.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Helal olsun sana.
Vaktinizi aldığım için de özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Helal olsun yeter.
Şimdi Mersin Üniversitesi'nden Berna Gör ve Hasret.
Dört dörtlük yapmış vallahi. Helal olsun.